Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter görüntülü bir mesaj yayınladı.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بألف بمناسبة حلول شهر رمضان المبارك، أعاده الله علينا وعلى الأمة الإسلامية بالخير والبركة.
Birleşmiş Milletler himayesinde imzalanan Suheyrat Antlaşması'nın hükmünü yitirdiğini ve ülkenin başına geçtiğini söyledi. Hafter liderliğini yaptığı Libya Ulusal Ordusu isimli silahlı grubun tüm ülkeyi kontrolü altına alacağını iddia etti.
هنا خدمة الوطن وحماية حقوقه.
Suheyrat Antlaşması Fas'ın Suheyrat kentinde 2015 yılında Libya konulu toplantıdan sonra imzalanmıştı. Çıkan sonuçlar ve imzalanan anlaşma Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından kabul edilmişti. Bu anlaşma gereği Libya'da geçiş sürecini yönetmek üzere Ulusal Mutabakat Hükümeti görevlendirilmişti. Hafter ve siyasi müttefikleri sahadaki girişimleriyle bu anlaşmanın yürürlüğe girmesini engellemeye çalışmıştı. Ulusal Mutabakat Hükümeti darbeci Hafter kontrolündeki Vattiye hava üssünü hedef aldı. Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı silahlı birlikler 5 hava saldırısı düzenlendiğini duyurdu. Saldırının Barış Fırtınası operasyonu kapsamında ve Hafter milislerinin Trablus'a yönelik saldırılarına karşılık yapıldığı kaydedildi.